Gördüğüm en huzurlu otobüs durağı. <laughs> Şelalenin dibinde ya. Ya bu nasıl bir zevk arkadaş, <laughs> anlamıyorum gerçekten. Bakın şurası bu Beatus Höhlen e, mağarasının girişi şurada hemen. Yani şu, şu bak şimdi görüyorsunuz. Oradan inince şurada da hemen otobüs durağı var. Bakın arkada da şelale. Bakın şurada. Yine ahşap dolmuş. yirmi bir numaralı otobüs. Çizelge burada. Gelmek isteyen buyurun. Go go. Ve şurada.